Başkanımız Vahap Seçer, Gülnar, Aydıncık, Bozyazı ve Anamur'u içine alan bölgeye adeta çıkarma yaptı. İlçelerimizdeki eksikliklerin, ihtiyaçların, yapılacak yatırımların yanı sıra gerçekleştirilecek hizmetler için halk ve yetkililer arasında diyaloğun değerlendirildiği inceleme gezisi iki gün sürdü. Gülnar'la başlayan gezide tarım, yol yapım çalışmaları, otogar gibi önemli konularda yetkililerle görüşen başkanımız, yatırımlara ve diyaloğun önemine vurgu yaptı.
Başkanlar düzeyinde sürekli diyalog halinde olmanın önemli olduğunu değerlendirdik. Bundan sonra inşallah çok daha sık görüş alışverişlerinde bulunacağız.
Aydıncık'taki içme suyu, katı atıklar ve atık su sorunlarının çözümü için kurulması düşünülen tesislere dair açıklamalarda bulunan başkanımız, hizmet etmek için tüm paydaşlarla işbirliği çağrısını yineledi.
Aydıncık'la ilgili vatandaşlardan aldığımız talepleri, beklentilerini, hizmetlerini yerine getirecek hangi konu varsa tabii ki ilçe belediyemizle işbirliği halinde bu çalışmaları sürdürme kararındayız.
Sonraki durak olan Bozyazı'da da incelemelerini sürdüren Seçer, ilçemize yapılacak ücretsiz eğitim öğretim kursunun ve altmış iki milyon liralık altyapı yatırımının müjdesini verdi.
Hepimizin ortak paydası e, Mersin'e hizmet etmek, ülkemize, yurttaşlarımıza hizmet etmek. Bozyazı'nın sorunlarında ortaklaşacağız. Bu kararı aldık.
Ziyaretlerin son durağı Anamur oldu. Rauf Denktaş Parkı üzerinden ilçemizdeki park sorununa değinen başkanımız, belediye çalışanlarının çalışkanlığı ve ilçelerle koordinasyondaki bürokratik sıkıntıların yanı sıra ilçemizdeki içme suyu şebekesi, yol yapım çalışmaları ve Anamur Hali ile ilgili planlanan hizmetlere değindi.
Buradaki içme suyu şebeke hattının sorumluluğu Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi'nde olacak.
Anamur Ticaret ve Sanayi Odası'nı da ziyaret eden başkanımız, Anamur'un ekonomik potansiyeline dair yaptığı açıklamada yeter ki bacası tüten fabrika olsun, iş yeri olsun ifadelerine yer verdi.
O S B ile ilgili, altyapıyla ilgili, yolla ilgili ben önemsiyorum, çok önemsiyorum. Yeter ki aman diyoruz, bacası tüten fabrika olsun, iş yeri olsun.
Gezinin son bölümünü Anamur Otogarı'na ayıran başkanımız, Anamur'un ihtiyacıyla örtüşmeyen otogar binasının daha verimli kullanılabilmesi adına binanın bir bölümünün kurs merkezi olarak değerlendirilebileceğini belirtti.